Sanki terk edilmiş bir viraneyim, her yanım
Dur! Bu e, evet. E, böyle şeyler olabiliyor. Bu eski biz yayın yapmadığımız zamanlardan kalan birkaç videoyu tekrar ediyoruz. Çünkü üzülüyoruz onlar o zaman e, onlarla medya arkasına koymadık diye. E, bu da o zamanlardan kalan bir e, hikaye.
Mikrofonu mu kaptılar ya?
Bir şarkı söylüyor ve bakınız seyirci bazen birisinin şarkı söylemesini nasıl protesto edebiliyor?
Bu protesto mu?
Bu protesto. Hı. Sen o şarkıyı nasıl söylersin protestosu?
Ciddi mi?
Evet ama playback devam ediyor. Ama mesela tabii o stüdyo ile bizim stüdyomuz arasında e, fark var. Mesela Burak e, sen şarkı söylerken hiç senin üzerine atlayıp da yeter söyleme artık şu şarkıyı diyen oldu mu stüdyomuzdan? Olmadı. Sibel Meriç şarkı söylerken aranızdan üzerine atlayıp yeter kes artık şu şarkıyı diyeniniz oldu mu? Olmadı. Olmadı. Olmaz da zaten, olmaz da zaten. Devam.
bir viraneyim, her yanım dağılmış, yıkılmışım ben. Üstüne basılan taşlar misali, paramparça olmuş, dağılmışım ben.
Dur. Mesela yani bana sorsan böyle olmalı hayat. Yani seyirci, seyirci bu şekilde protesto etmeli. Niçin protesto? Nasıl olsa playback. <laughs> Yani bu arada yani hem adama bir tane geliyor arkadan korumalar da onu alıyor götürüyor. Bu arada ne oluyor lan diye o koşuyor. Dönüyor ve şarkıyı söylemeye devam ediyor. Yoksa kuru kuru öyle playback yapayımdan çok daha iyi. Seyirci protestosunu göstermeli. Sevdiği zaman da göstermeli. Yoksa e, o Rolling Stones konserleri işte büyük e, değil mi Michael Jackson e, toprağı bol olsun, bol olsun. E, onun konserlerinde neydi şekerim? Ön tarafa böyle diziyorlardı korumaları. Değil mi? Atlıyorlardı. Senin başına da geliyor. Her seferinde senin başına da geliyor. Atlıyorlar sevenlerin üzerine atlıyorlar. Yeter ağzımın içine söyle diye. Devam. Devam.
Her yanım dağılmış, yıkılmışım ben. Üstüne basılan taşlar misali, paramparça olmuş, dağılmışım ben. Üstüne basılan taşlar misali, paramparça olmuş, dağılmışım ben.
Bazı şeylerimizi devletimiz de bazen yani bu hükümetler falan yani bu hükümet geçmiş hükümet değil genelde. Yok. Ayaş domatesi vardır Ayaş. Ayaş biz şey deriz onlara böyle pekmek kellesi gibi deriz böyle büyük domates. Kasada
Soru şu. İnsan dili var ya şu dil.
Tamam.
Kaç farklı tadı algılar?
Kaç farklı tadı
Dön.
Algılar.
algılar?
Şimdi abi artık kurtuluş yok. Taksiye mi bindin, stüdyoya mı geldin? Yarışma yapılıyor baba. Her yerde bir yarışma var. İşte bak takside yarışma. Hadi bakalım. Her yerde sınanıyoruz. Her yerde böyle eskisi gibi değil. Cart diye sokakta birisi geliyor bir şey soruyor. Cart diye takside bir şey soruyor. Buyurun.
Soru şu. İnsan dili var ya şu dil.
Tamam.
Kaç farklı tadı algılar?
Kaç farklı tadı algılar?
Algılar. Sence?
Tatlıdır desem.
Tatlıyı algılıyor.
Tatlı. Ondan sonra yemektir desem. Yemeği algılar, tatlıyı algılar.
Değil mi? Yemeği. Ya ot mu? Tat diyorum. Tat. Yemek tat.
Tat, ha, tatlı olarak diyorsunuz değil mi? Pastayı algılar.
Hayır mı kardeşim, ne pastası ya? Tat, tatlıyı algılar bir.
Tamam bir.
Tatlının karşılığı ne? Zıttı. Bu tatlı bu.
Yemektir böyle desem olmuyor. Ne geliyor ki aklıma? Tatlı geliyor başka. Yani bir şeyler geliyor da.
Kaç farklı tat var?
Bir sürü tatlı var. Baklava desem.
Tatlı değil, tat, tat.
She is the oldest surviving.
Dur. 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 Çok güzel.
Bunu seyrettim.
Çok güzel. Çok güzel.
Çok acıdı ya.
Ama ağır ağır bir şey.
Çok ağır, çok.
Ağır bir şey. Ee, Sibel dikkat ediyorum. Siz... E,
Ben de dikkat ediyorum, her şeyi bana soruyorsunuz.
Allah Allah öyle bir şey olmadı.
Evet.
Dikkat ediyorum. Hiç gülmüyorsunuz mesela. Burak nasıl gülüyor, sonra siz nasıl gülüyor. Larissa bile çok anlamıyorsunuz değil mi ne konuşulduğunu?
Ha?
Ee, çok çok anlamıyorsun ama gülüyorsun.
Yani.
Ama gülmüyorsun.
Ben de gülüyorum.
Sürekli böyle yapıyorsun.
Gül, gül.
Bak sürekli böyle yapıyorsun.
Aşk olsun. Aşk olsun.
Vallahi öyle. Ama biraz buraya gülüp eğlenmeye gelmedik böyle.
Ben eee alttaki te- ter- tercüme eden kadına çok gülüyorum. Ona gülüyorum sadece. Bir de sana.
Bana ve tercüme eden kadına mı gülüyorsun?
Evet, evet ona gülüyorum. Gerçekten ona gülüyorum.
O zaman tercüme eden kadından bir tane daha koyalım.
Bayılıyorum.
Sibel de hep ona baksın. Yanına bir tane daha koyun.
Evet. <laughs> Gerçekten ona çok gülüyorum ya.
Evet.
Çok sevimli.
Bak bu tercüme eden kadınlardan bir tanesi benim olsun, bir tanesi senin olsun. Ne dersin? Evet.
Çok tatlı ya.
Çok tatlı. İkisini de e, Sibel'in önüne koyar mısın?
Haksızlık bu.
Tamam. Öyle. Öyle. Aynen böyle. Bundan sonra böyle. Biraz araları kapatalım iki kadının arasını yalnız. Evet tamam.
Ben ona bayılıyorum ya.
Biraz daha yukarı alabilir miyiz kadınları? Ancak, ancak, ancak.
Ya.
Hayır, kadınları üst üste bindirme, yeteri kadar yer var. İndir aşağıya. Öbürünü de indir, öbür, öbürünü de, öbür Neslihan'ı da indir. Tamam, çok güzel oldu böyle. Şimdi Sibel, ben sana bir şey soracağım, sen de cevap ver.
Hep soruyorsun zaten.
Çok çok güzel oldu, tamam böyle. Şimdi medya arkasına devam edebiliriz. Buyurun.
She is the oldest surviving actor to have worked with Chaplin in a silent movie.
This is Charlie's actual cake from City Lights. This is for you.
Şaka bu.
Gecenin sonunda Ebu Bekir.
Hayır, bu şaka.
Şaka.
Bir sen şakayı kime yapıyorlar?
Şaka. Ha?
Şakayı kime yapıyorlar? Seyirciye
Hayır hayır, şey yapıyor işte, neydi? Ee, aktör.
Ee,
Ha? Evet.
Bora. Bora.
Sacha, e, Cohen.
Sacha Baron Cohen.
Evet.
Yani kadın, yaşlı kadın, o öyle o oyuncu.
Hayır hayır, o da o da gerçek bir e, şey değil. Charlie Chaplin filmlerinde oynamış bir kadın falan değil yani. Bütün baştan aşağı tezgahlanmış.
Ya ben çok büyük talihsizlik olarak seyredip böyle seyredip kapattım, çok acı, canım acıdı çünkü.
Hayır, çok fena. Yani adamın çok acayip şakaları var biliyorsun zaten. Her e, ödül töreninde acayip şey yapıyor. Bu artık hani Acayip, evet.
Çok kötü ama.
Devam.
Gecenin sonunda Ebu Bekir, Ceyhan'dan altı, Sevgi'den beş, Elif ve Gülten'den dörder puan alarak diğer üç yarışmacıyla birlikte on dokuz puan toplamış oluyor.
Dur.
Biz de yemek...
Abi çok ağır. Yemekteyiz de dört birinci bir sonuncu var. Kız doğal olarak ağlıyor. Devam.
Dörder puan alarak diğer üç yarışmacıyla birlikte on dokuz puan toplamış oluyor. Biz de Yemekteyiz tarihine geçen bu zorlu haftayı birincilikle kapatan ve büyük ödülü paylaşan dört yarışmacımızı tebrik ediyoruz.
Yani e, bir kişi kazanmış olsaydı bu kadar çok zoruma gitmezdi. Kendimi dışlanmış gibi hissettim. Ben bütün arkadaşlarımı çok seviyordum. Böyle bir şey başıma geldiği için çok üzgünüm. Kimse kimseden üstün değildi. Sofraları tamamen eşitti. Ki benim sofram da aynı şekilde eşitti. Hepimiz emek verdik. Ama benim dışta kalmam çok zoruma gitti.
Birazcık kendinizden bahsedebilir misiniz? Ne yapmayı seversiniz?
Vallahi çalışma dışında gezmek, spor, sinema.
Neler yaparsınız? Sinema. En son hangi filme gittiniz?
Kutsal Damacana.
Kutsal Damacana.
Kutsal Damacana bayağı beş yıl önce mi vizyona?
En son ona gittim.
Ha?
En son ona gittim.
Peki.
Beyefendi, kadına şiddet konusu...
Şimdi dikkat, dikkat. Ben, ben bu adamı seviyorum.
Evet. <laughs> Doğruyu söylüyor.
Türkiye'nin yeni adamı bu. Buradaki adam. O değil, Kutsal Damacana diyen değil. Burada evlenmek isteyen adam. İşte erkek bu. Erkek bir, tüyü dökülmemiş olacak. İki, böyle olacak. İşte yeni erkeği sizlere tanıtıyorum. Türkiye'nin yeni erkeği. Buyurun.
Beyefendi, kadına şiddet konusunda ne düşünüyorsunuz?
Valla gücümün yettiği insanla dövüşmeyi pek sevmiyorum.
Söz kavgasını nasıl yaparsınız? Küfürlü mü olur?
Ortama göre eğer <clears throat> suçluysam özür dilemesini de bilirim.
Emin misiniz?
Dur, dur. Mükemmel, mükemmel. Bak, hiçbir riyakarlığı yok. Küfürlü konuşur musun? Ortama göre. Ayrıca da gücümün yettiği insanı dövmeyi ne diyor?
Sevmem.
Sevmiyor. Ya, arada döverim diyor yani. Arada döver. İşte budur. Yeni yeni adam bu. Yeni adam bu. Görelim.
Beyefendi, kadına şiddet konusunda ne düşünüyorsunuz?
Valla gücümün yettiği insanla dövüşmeyi pek sevmiyorum.
Söz kavgasını nasıl yaparsınız? Küfürlü mü olur?
Ortama göre eğer <clears throat> suçluysam özür dilemesini de bilirim.
Emin misiniz?
Emin değilim. Necmi olduğum eminim de. Emin değilim. Küfürlü kullanmam yani. Mümkün değil. Az önce söyledim. Gücümün yettiği insanla kavga etmem.
Dur! Reklama da böyle girilir bak. Ya devam. Durun, durun, durun. O da ne? Başlıyor. Bizim de medya kafada yerini almaya başlıyor. Seda Sayan'ın programı başlıyor. Artık her hafta Seda Sayan'dan bir bölümle biz de karşınızda olacağız. Sevinç içerisindeyiz. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Buyursunlar.
E hadi o zaman başlayalım.
Dur. Böyle bir şey var.